E şimdi geçen Mustafa Kamalak abimiz ak saçlı, inşallah sakallı da olur. Sakalı olmadığı için aksakallı diyemiyorum. Ya arar bizi bir şey olsa, biz de onu ararız abimiz ama yanlış, yanlışa yanlış. Cizre'ye gidiyorsun, git başımın üstüne. Korkmadım, tamam. Ecelden evvel ölüm yok. Tebrik ederim, korkusuz. Halkı ziyaret et şu bu. E sen niye P K K'nın partisine gidip ziyaret yapıyorsun? Olmadı mı şimdi? Ben doğruyu konuşurum. Ondan sonra sen efendim gidiyorsun, diyorsun ki onlar da teröristler de ana kuzusu. Ya arkadaş herkes bir anadan doğmuş. Ama canavar olduktan sonra buna kuzu denmez. Burada bu kadar polis, asker şehit olmuş. Çoluk çocuğu ortada. Analar ağlıyor. Sen bunları görme. Sen bir de onlara kuzu de de ondan sonra bakalım. E sen kurta kuzu diyorsun. Hakiki kuzulara hiçbir ziyaret ettiğin duyulmuyor. E bu uygun değildir. Şia'nın belası, Şia Yahudi ile işbirliği içindedir. Bakın şu anda Amerika ile anlaşmıştır. Görüyorsunuz Amerika'ya düşman, en büyük şeytan diyen İran'ı görüyorsunuz şu an. Nasıl oldu? Kuzu sarması oldu. Değil mi? Görmüyor musunuz? Haberleri duymuyor musunuz? Onun için Türkiye'ye de işi kalmadı. Ben zaten ambargoyu deldim. Amerika ile aram iyi. Tamam. Yahudi ile arası iyi. O Hizbullah bir numaralar yaptı öyle İsrail'le. Fuzuli bir iki kişilik. E şimdi ama Suriye'ye gireyim diyor. Niye girecek? Ehl-i Sünnet Müslümanın çoluğu çocuğu öldürmeye girecek. Orada İsrail'e hiçbir şey yapmaz. Böyle adamlar. İşbirlikçi. Ya dost tutmayın diyor. Bazı mevliya bazı bunlar birbirinin dostu olur. Size yar olmaz diyor Kur'an. Sana söylüyoruz. Sen şimdi oradan P K K'nın adamından ne medet bekliyorsun ya? Bu kadar kızı kaçırılmış ana var. Git onları ziyaret et. Bu kadar oğlumuzu getirin diye yalvaran, ağlayan e, mübarek insanlar var. Git onları ziyaret et. Bu kadar asker polisi öldürülen noktada onlar da ana kuzusu lafını ben şahsen yakıştıramadım.